Arkadaşlar
Merhaba arkadaşlar.
sizlerle beraber şimdi Roblox oynuyoruz. Yeni taktikler öğren öğrendik.
Evet, yeni taktikler öğrendik. Şimdi sizinle beraber taktikleri göstereceğiz.
Konuşamadım, kusura bakmayın. Evet, önce ben bulmuştum tabi.
Evet.
Yusuf da benim kafama binecek, yapacak bir şey yok. Bakın böyle bir taktikimiz. Şimdi kafama koltuğu koyuyorum.
Tabi, tabi arkadaşlar Roblox yenilendi. Benim de Roblox'um yenilendi diye pek bir şeyim kalmadı.
Evet, Yusuf'un e, bir şey kalmadı. Ben de e, bir şey kastım.
Ben sizde.
altı tane jetim var.
Şu an sadece beş yüz altınla bunlar var bende.
Evet, altı tane roketim var. Bir de bu var.
Bu arada arkadaşlar bunlar Roblox'lu.
Bir de bu, bu vardır.
Bunlar. Bunlar arkadaşlar Roblox'lu.
Arkadaşlar bundan bunlar hep iki tane var.
Hepsi size söyleyeyim.
Evet, burada bundan da altı tane var arkadaşlar işte. Çok çok saçma oldu. Neyse, kafama şimdi koltuğu koyayım hemen. Evet, koydum.
Evet.
Hadi bakalım Yusuf otursun kafama.
Oturdum.
Evet, başlattım. Aa, onu kapatacaktık ama yapacak bir şey yok. Silecektik. Heh. Arkadaşlar bakın böyle böyle gideceğiz. Aa, böyle daha güzel oluyormuş ya. Şimdi herkes bize artık istek atacak. Yusuf ama e, bir yerlere çarpabilir. Onun için dikkatli gitmeye çalışıyorum. Çok hızlı gidiyoruz bu arada.
Evet arkadaşlar, siz de bu taktiği yaparak geçebilirsiniz.
Evet, biz hemen geçtik gördüğünüz gibi de. Ama biraz şey olabilir.
Yolun sonuna geldik.
Evet, geçiyor.
Şimdi geriye gideceğiz.
Geçiyoruz ama heh, geliyoruz. Ama oraya gitmemiz lazım ama nasıl gideceğimizi bilmiyoruz. Geriye geri yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Geldik. Bu sayece bu taktiği kullanmışsınız. Bakın böyle bunu kıracaktık ama böyle.
Siz de ikiniz de yapabilirsiniz. İki kişiyseniz de yapabilirsiniz. Bir kişiyseniz de.
Evet, şu an kafamız aha arkadaşlar, şu an ben iyi sürücü falan değilim ama fazla süremiyorum.
Geri gidiyoruz. Evet.
Aha, öldük arkadaşlar.
Öldük.
Zor kullan kullan kullanması zordur.
Neden böyle kötü sürdü? Evet.
Ben fazla öyle öğrenemedim. O kadar.
kırk sekiz altın aldık.
Evet. Şimdi hemen roket yine çıkarttı. Bu sefer Yusuf ee, arkadaşlar bu sefer Yusuf e, böyle bakarak yapsın. Ben de
Aynen Yusuf yine konuşmaya başlamış ha.
arkadaşlar.
Hadi bakalım, bekliyorum. Arkadaşlar şimdi.
Evet. Şimdi bakayım.
Şimdi arkadaşlar onu
Böyle ilk üstüne koyuyorsunuz arkadaşlar.
üç. Başla. Trolledim, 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 trolledim.
Seni trollüyor.
<laughs> Arkadaşlar şimdi bakın düz gidiyoruz. Çünkü koltuk böyle gidiyordu. Heh, şimdi bakın çok düz düzenli gidiyoruz.
Evet. O gitti ama benimki kaldı. Ne yapalım?
Evet, çünkü onu trolledim, arkadaşlara da söyledim. Haberin olsun. Evet, geldik. Arkadaşlar çok zor, çok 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 zor kullanması, o kadar zor ki bak yine düştüm. Arkadaşlar ama böyle de para kasma yapabilirsiniz. Siz belki daha da iyi sürebilirsiniz.
Tamam, onu bekleyemez. Çünkü çok var daha gelmesine.
Benim iki yüz olmama çok az kaldı.
Şimdi ben kendime hazırlıyorum. İlk başta şunları koyuyoruz arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bu sefer şimdi e, bunu sırtacağız. İnşallah ben, e, Yusuf beni trollemez. Evet, hadi bay bay. Yusuf, ben trollemeyi çok seviyorum.
Ya bu kız çok trollcü arkadaşlar. Şimdi ben başka bir takıma geçsem.
Allah Allah, ben çok trollücüyüm. Bir de bir de arsızlık yapayım. Ana ah aha şimdi öldük.
Çok haksızlık yapıyorsun çok.
Naneyi yedik. Naneyi yedik. Tamam tamam arkadaşlar. Tamam, şimdi başka taktikimiz bu kadar da arka, arkadaşlar taktikimiz.
Belki daha var arkadaşlar. Belki yapmadım.
Oo. Oo. Şimdi Yusuf ee... <laughs> arkadaşlar bunu ben bir düzelteyim. Ee...
Ama yeter artık.
Tamam tamam. Şimdi arkadaşlar tekrar böyle yapıyorum. Kesin Yusuf da beni trolleyecek. Bunu kaydet. Evet, kaydedildi. Heh, hadi başlattım. Abo, abo.
Evet arkadaşlar. Aa, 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 aa.
<laughs> Arkadaşlar ne oluyor bilmiyoruz.
Arkadaşlar şu an çok kötü kaza oldu arkadaşlar. Ben normalde ikisini açmamam lazım.
Evet. Şu an kulaklarım gitti.
O yüzden bununla tek gideceğiz.
Evet. Kafam şişti arkadaşlar. Neyse.
Şimdi arkadaşlar trolleme bende sıra.
Şi- <laughs> Kendisi trollendi.
Açıyorum.
<laughs> Kendisi trollendi.
Aa, kendim trollendim.
<laughs>
Aa, kendim trollendim. Aa, hayır.
Arkadaşlar böyle olmadı.
Hayır.
Hiç kimse beni hiç kimse beni trolleyemez.
Olamaz. Öleceğim. Öldüm ya.
Hiç kim
Kendi kendime trollendim arkadaşlar.
Hiç kimse beni trolleyemez arkadaşlar. Ben çok fenayım, haberiniz olsun.
Doğru ya.
Allah Allah. Vallahi hiç kimse benim teknemi karışmasın. Herkes kendi teknelerini yapsın. Ben bir de trollemeyeceğim, söz söz.
Şöyle.
Söz verdim ha, söz.
Tamam.
Hadi sen bak bakarak yap.
Tamam.
Yusuf Bey şimdi bakarak yapıyor.
Aslında bakarak yapacağım ama rahat bırakmıyor.
Arkadaşlar bu arada biz ne yapak?
Bakarak yap.
Bu arada e, Yusuf on bir yaşında, ben de e, on yaşındayım.
Hayır. Arkadaşlar bu yalan.
Ben şaka şaka, ben dokuz yaşındayım arkadaşlar. Yusuf da on bir yaşında, doğru söylüyorum değil.
Evet.
Heh.
Aslında arkadaşlar şu mıknatıstan bende yok.
O zaman kaç Robux, kaç e, paraymış bir bakayım. yüz yirmi beş ro e, paraymış. Haberiniz olsun, zaman al. Hiç umurumda değil.
O bunda değilmiş.
<laughs> Evet. Hiç umurumda değil. Başlatmak çok istiyorum ama beklemek zorundayım arkadaşlar. Şimdi boyayacağım.
Aa yanlış yaptım.
Şimdi yeşil yapacağım. En sevdiğim renk yeşildir arkadaşlar. Değil mi?
Hı. Aa bende şeyden yokmuş. Dur ben alayım hemen. Böyle elli.
Ne yok? Ne yok?
Bundan. Heh, dur ben hemen koyayım.
Bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bir şey, e, bak bundan bu şey var ya, bakın bu. Bundan zaten e, farklı da yapabilirsiniz ha. Ben öyle biliyorum. Deneyeceğim yine arkadaşlar.
Bunu da şöyle koyalım.
Yusuf'ta hiçbir şey yokmuş. Hayırlı uğurlu olsun.
Çünkü benim Roblox'um yenilendi ondan.
Evet, benimki güncelledim ama hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Baksanıza güncellenmişim değil mi?
Hani yanlışlıkla aslında bir düğmeye bastım, hop baktım gitmiş.
Evet, bir düğmeye bastı. Ben dedim e, tanımadığım düğmelere basma ama basmış. Niye basmış bilmiyorum.
Evet, şimdi de mıknatıs gerekli. Sende mıknatıs var mı?
Evet ama bir tane var, harcayamam çünkü kendime bir tane daha.
Evet, sen bir bana tak, sen bir bana tak.
Niyeymiş o? Miktarsız alsana. Bak yüz yirmi beşmiş.
Ha, yüz yirmi beş.
Hadi al. Ben, ben kendim şeyime yapmam. Sadece bir tane vardır ha.
Ne yapalım arkadaşlar? Yine paramız yok.
Sonra bunu, bunu deneyeceğiz.
Bize birçok lazım.
Sonra video biti, bitecek arkadaşlar. Fazla uzun olmasın. Başka YouTuber'lar zaten çok uzun yapmıyor. Sinir oluyorum ama biz kısa yapıyoruz yine de.
Evet.
Hadi başlatıyorum ya. Bu kadar, bu kadar yeter.
Hayır, hayır, hayır. O kadar uzun.
Hadi başlatıyorum. Bir, iki, üç, dört.
Yok yok.
Başlatılıyor.
Anam.
Ya hadi ya, iki saattir oldu. Na, bu da Yusuf da bebek gibi alıyor.
Dedim.
Başlatma, başlatma, başlatma diyor. Ben de başlatacağım ya.
Çünkü ben de yapmıyorum yani. Haksızlık olur.
E tamam da iki saat bekledik ha burada, değil mi arkadaşlar? Ha sonunda be. Ha sonunda be. Hadi başlattım ya, yeter. Heh, arkadaşlar git.
Aa, ben uçmuyorum.
Huhu, çünkü mırtasısa basacaksın, öyle olacak. Arkadaşlar şu an ben bana bir şey...
Mıknatısa. Aa, o kadar uğraştım. Niye söylemiyorsun?
Ne oldu?
Senin yüzünden o kadar uğraştığım şeye öldüm.
<laughs> Arkadaşlar bu bilmiyor, bilmiyor. Ben sadece biliyorum, haberiniz olsun.
Ne alakası var? Ben uçma şeyini açmamışım, unutmuşum.
Bu da roketiniz olmazsa böyle de uçabilirsiniz, değil mi? Evet arkadaşlar geldim. Woohoo! Aha şimdi naneyi yedim arkadaşlar. Naneyi yedim.
Beni böyle şey yaparsa tabii böyle nane yer.
Yo arkadaşlar naneyi yemedim. Şu an dönerek gidiyorum. Oheş oheş canıma değsin. Oheş oheş canıma değsin. İşte arkadaşlar.
Ne hoşuna gelir başına.
Yo bak geldim. Sen gülme, komşuna gelir başına. Ha ha ha. Arkadaşlar işte ben böyle trollcüyüm. İşte hiç kimse beni trolleyemez. Haberiniz olsun. Değil mi?
Hı hı.
Evet.
Söyleyemem.
Sandığı açıyorum. Şimdi altınları yiyeceğim arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaş.
Arkadaşlar bu videoda Böyle bir yapalım.
Evet geldim. Her şeyi bitirdim geldim.
Troll yapma, troll yapma.
Tamam tamam.
Aa, ne oldu ki bana şimdi? Ne oluyor Roblox'la?
Neyse arkadaşlar. Ben arkadaş jetimi açıyorum, gördüğünüz gibi böyle bir jet yapmış.
Aa, herhalde şuralara bir yerlere düştü arkadaşlar.
Allah rahmet et.
Aa, ne yaptı?
Ben şu an gidiyorum, hadi bay bay. Yusuf da gelene kadar. Acil durumlar için.
Yani ya, sana yazıklar olsun yani.
O zaman gelsene. Değil mi arkadaşlar? Bir de, de hainlik yapı gelme.
Evet, maalesef çekeceğim. Hani iyilik yapak, yapmıyorsun ki sen. Sen haksızlık yapıyorsun basbaya.
E tamam arkadaşlar gelme. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar.
Başlatma, başlatma, başlatma.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Like atmayı unutmayın.
Hayır arkadaşlar, benimki bitmiyor ama onunki bitebilir yani.
Ab abone olmayı unutmayın ve bay bay.
Bende sıkıntı yok.
Arkadaşlar bakın bir milyon abone olmak istiyorum. Ee, gerçekten yüz abone olmak istiyorum ilk önce, sonra bin abone olmak istiyorum.
Evet, ilk başta arkadaşlar yüz abone olmak istiyoruz. Siz de bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü çok lazım bize. Ee, abone olursanız çok seviniriz. Link atmayı da unutmayınız lütfen. Tabii ki de.
Yok like atmayı unutmayın. Bir de yorum da atmayı unutmayın. Biz pop şarkısını yapmıştık değil mi Yusuf?
Ama şimdi söylenirse olmaz yani ya.
E ne yapak arkadaşlar? Canımız sıkıldı işte öyle yaptık. Bir Don't Lie şarkısı yaptık işte o kadar. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Like unutmayın ve abone olmayı unutmayın ve bay bay.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar.
İki tane video çekecek.
Ben taktiklerimi yapamadım.
Dur dur. Video iki tane video çıkacak.
Ee, kalsın. Yarına, yarın arkadaşlar bu videoyu yarın da çekeceğim.
Onları tıklamayı unutmayın ve bye.